Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Minecraft'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ın ilk bölümünde size haritayı gezdireceğim. Haritayı gezdirdikten sonra bu bölüme yetişirse bir camdan bina yapacağım. Cam bloktan. Yetişmezse diğer bölümde yapacağım bunu. Evet, öncelikle şöyle kıytırık yerlere bakalım. Böyle bir mini ev var. Kapıyı kapat, zombi girmesin. Evet, merdiven fazla olmuş. İlk onu. Evet, zombi de geldi zaten, sesinden anlaşılıyor. Burası panel merkezi, güneş paneli için şöyle çıkalım. Yine burası kıytırık bir binada. Arkada altları yiyorlar ama neyse, bir şey olmaz. Evet, burası da tek katlı böyle bir kıytırık bina. Burası da 3 katlı bir bina. İlk katı böyle bomboş. Bir tek plazma var. İkinci katına çıkalım. İkinci katı da böyle. Şurada bir sandık var. O kadar. Üçüncü katta da yine bir plazma ve bir cam balkon var. Ardından buraya geçelim. Burada bir kaçış odası var. Şurası bir anıt. Lav anıtı. Burada 2 adet saklanma odası. Burada da bir deniz var onun altında. Denizde sulu kaçış odası diyorum ben. Burası da kaçış odası yine böyle soldan gidiş var. Şurada tuzakları kapatan bir düğme var. Basamadım. Tamam. Şurada sağdan kaçış var. Bizim ihtiyacımız olan düz gidiyoruz biz. Çünkü düzdeki bize lazım. Burası da benim kendi binam. Böyle bir yer, böyle bir girişi var. Üstten bakıldığında ismimin baş harfi var. 2 adet, iki tarafta, bir burada, bir burada. Emre'nin baş harfi E. Buraya FB yazmaya çalışsam da F8 olarak gözüktü. Yapacak bir şey yok. Evet, böyle bir giriş var. Burası böyle. Yine aynen burası böyle. Bunlar böyle. Bu bir işe yaramıyor, öylesine koydum. Burası sinema köşesi. İlk kat böyle. İkinci katta böyle. Pek bir farkı yok. Evet. <clears throat> Böyle de bir balkon var. Hemen şunu halledelim.
Şurada da mini apartman var. Böyle bir yer. Bomboş, sadece burada bir sandık var. Zemin katında inebilirsem geniş bir sandık var. O kadar içi de boşmuş zaten. Altında da. Tamam. Böyle bir yer. Buralar boş. En üst katında burası değil. Burasında bir balkon var sadece. Böyle bir yer. Bu bölüme yetişmeyecek sanırım. Çünkü YouTube 15 dakikadan uzun videoları bu hesap için kabul etmiyor. Abone sayısı düşük olduğu için. Diğer videoda ne yapacağım? Bunun binanın aynısını şu elimde bulunan cam bloktan yapacağım. Son olarak size şu anıtı göstererek sonlandıracağım. Ve ardından şu hapishaneye de bir gidelim. Ardından bölümü sonlandıracağım. Çıkması çok uzun sürüyor. Huş odunundan yapılma çok uzun bir bina yapıt. Mesela bunun üstüne eklenmiyor. Evet, böyle atlıyoruz. Ancak uçuşmadı, geçmemiş. Atlayamıyoruz. Evet, şimdi atlıyoruz. Ve işte. Normalde olsa şimdiye ölmüştük. Evet. Burası da hapishane. Evet, burada köylüler azalmış. Neden acaba? Şöyle git buraları. Bir tane demir parmaklık al. Buraya bir tanesini inşa et, kaçamasınlar. Tamam. Şöyle çağır. Atsınlar. Tamam. Şş, sakın. Tamam, öldün sen. Pardon. Çekilin lan. Defol. Tamam, nereye kaçtı? Sen ona rüşvet mi veriyordun lan? He? Beni çıkarmaya. Gebertirim seni. Evet. Minecraft'ın ilk bölümünün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.